Selamlar, C S S eğitim serisinin üçüncü bölümünde renkler konu başlığı altında renk tanımlama yöntemleri, renk paletleri ve araçları inceliyor olacağız. Vakit kaybetmeden başlayalım. Hızlı bir şekilde sunum üstünde ağırlıklı olarak gideceğiz. Sonra uygulama tarafında da inceliyor oluruz. Renk tanımlama yöntemlerine baktığımız zaman karşımıza ilk olarak renk isimleri geliyor. Burada color red, işte color blue, color green gibi değerler tarayıcılar tarafından desteklenen renk isimleri. Bunu W üç Schools üzerinden görüntüleyebiliriz. Şöyle siteye sizi götüreyim. Burada H T M L color names'e baktığınız zaman yüz kırk tane color'ın isimleriyle birlikte kendilerini görebilirsiniz. Buradaki isimleri kullanabileceğiniz gibi hexadesimal değerleri veya işte R G B tanımlarında kullanmanız tabii ki mümkün. Daha sonra karşımıza R G B dediğimiz red, green, blue bileşenlerinden oluşan renk tanımlama yöntemi geliyor. Zaten renkler konusu oldukça basit. Burada red, green, blue tarafı içeriği sıfır ila iki yüz elli beş renk alabiliyor. Yani toplam iki yüz elli altı tane değer alabilir. Çünkü tamamının sıfır olması demek siyah demek, tamamının iki yüz elli beş olması demek de beyaz demek. Aradaki tüm renk kombinasyonlarını düşündüğünüz zaman, yani her birini iki yüz elli beşte çarpalım. iki yüz elli beş çarpı iki yüz elli beş çarpı iki yüz elli beş diyorum. Aslında iki yüz elli altı ile çarpmamız lazım çünkü sıfırla son değer de bizim için geçerli olmuş olacaktır. Şöyle on altı milyon yedi yüz yetmiş yedi bin iki yüz on altı tane farklı renk tonu elde edebiliyoruz. Yani diğer renk tanımlama yöntemimiz R G B A, yani alfa kanalı ekleniyor. Burada bir opacity verebiliyoruz. Saydamlık sağlayabiliyoruz böylece renklerimize. İşte sıfır ile bir arasında bir değer alır bu son değer. Eğer sıfır beş verirseniz yarı saydam bir renk elde etmiş olursunuz. Daha sonra hex kodları dediğimiz tanımlama yöntemimiz var. Orada da şurada görmüş olduğunuz gibi başına diyez ekleyerek toplam altı tane haneden, ikişerli ikişerli altı tane haneden oluşacaktır. Şöyle hemen şuradan bir lazer işaretçimizi alalım. Buradaki her bir hane sıfır ila on beşlik bir değere karşılık gelir. Yani hexadesimal kodlar tarafına baktığımız zaman sıfırdan on beşe kadar, burada da sıfırdan F'ye kadar değerler aldığını görebilirsiniz. Ben F'yi kullandığım zaman aslında buraya on beş yazdığımı bilmem gerekir. R G B ile aslında birebir karşılaştırabilirsiniz. Buradaki iki hane R G B'deki tek haneye karşılık gelir. Yani daha doğrusu tek alana karşılık gelir. Çünkü siz burada sıfır ila iki yüz elli beş arasında bir değer verebildiğiniz için toplam iki yüz elli altı tane değer olacağını düşünürsek eğer, buradaki her hanede sıfır ile on beş arasında toplam on altı tane değer alacağına göre on altı ile on altıyı çarptığınız zaman iki yüz elli altıya ulaşırsınız. Bu da yine iki hanelik bir değerin iki yüz elli altı tane farklı değer alabileceğini aslında bizlere söylemiş oluyor. Toplamına baktığınız zaman yine R G B'nin desteklemiş olduğu on altı milyon yedi yüz yetmiş yedi bin küsur vardı ya, ona karşılık gelecektir. Şurada da örneğini verdim. Her hane sıfır iki yüz elli beş arasında iki yüz elli altı farklı değer. Hex'teki her hanede sıfır on beş arasında değer alır. on altı çarpı on altıdan iki yüz elli altı tane farklı değer alacaktır. Burada hex için bir şey yok. Alfa kanalı yok, yani saydamlık desteği gibi bir şey söz konusu değil. H S L diye yeni bir yöntemimiz var. Tanımlama yöntemimiz var. H S L'de ise Hue, Saturation ve Lightness dediğimiz renk tonu, doygunluk ve parlaklık diyebileceğimiz, Türkçe'ye bu şekilde çevirebileceğimiz değerler alarak renk tanımlaması yapabiliyoruz. Hue dediğimiz bunun tonu sıfır ila üç yüz altmış derece arasında değişir. Şu sağ tarafta da örneğini görebiliyorsunuz. sıfır derece kırmızıya, yüz yirmi derecede yeşile karşılık gelecektir. iki yüz kırk derecede maviye karşılık gelecektir. Aslında temel olarak baktığın zaman yine red, green, blue arasında gidip gelen bir renk skalamız var. Sadece yöntemleri, tanımlama, ifade etme yöntemleri farklılık gösteriyor. H S L dediğim gibi renk tonunu mesela burada sıfır almış, doygunluğunu yüzde yüz vermiş, yüzde elli de parlaklık vermişiz. Bu bizim kırmızı rengimize karşılık geliyor. Bir de bunun alfa kanallı olanı var. Yani saydamlık özelliğini kattığımız. O da sonunda A ile bitiyor. Aynı şekilde en son değerimiz alfa kanalının değeri olacaktır. sıfır ila bir arasında bir değer alacaktır. Şimdi birkaç tane siteye götüreceğim sizlere. Ondan sonra Visual Studio Code tarafında birkaç tane tanımlama yapıp videoyu sonlandıracağım. İlk göreceğimiz site Color Names. Daha demin zaten görmüştük. H T M L Color name'lerini isimleri üzerinden vermek için burayı kullanabilirsiniz. Yine burada sol taraftaki listeye bir göz atmanıza fayda var. C M Y K'ya vesaire girmedim arkadaşlar. Bunlar sizin için yeterli olacaktır. Ama yine bakmak isterseniz genel kültür olsun diye buradan tabii ki kontrol edebilirsiniz. Diğer sitemiz Color Hunt. Burada popüler, işte bu ay popüler olanlar, bu yıl popüler olanlar, tüm zamanlardaki popüler olanlar şeklinde renk kombinasyonlarını görebilirsiniz. Sonuçta C S S bir tasarım unsuru olduğu için trende, sektöre, işte birbiriyle alakalı uyumlu renklere bakmak isteyebilirsiniz. İşte konseptler var burada. Daha böyle koyu temalar olarak düşünürsek eğer dark tonlarını bu şekilde paletler üzerinden alabilirsiniz. Bunlar hexadesimal kodları, bildiğiniz üzere kopyalayabilirsiniz üstüne tıklayarak. Kendi renk paletlerinizi oluşturmanız mümkün. Bir de Brand Colors var. Burada örnek veriyorum Adobe, Airbnb gibi diğer şirketlerin color name'leri var. Mesela buraya Facebook yazdığım zaman burada Facebook'un renk tonunu verecektir. Ya da Twitter dersem eğer eski ismiyle bu şekilde renk paleti kodlarını verecektir. Son olarak ColorZilla diye bir eklentimiz var. Bunu Chrome tarayıcınıza kurabilirsiniz. Burada mesela şuraya gelelim. Seçtim. Bakın şu an sayfada renk seçimi yapabiliyorum. Yani örnek algılamaya çalışıyor şu an. Beyaz olarak kopyalamış. Şöyle üstüne geldiğim zaman şurada mesela yeşil var. Butonu alacağım derseniz eğer tıklayarak bunu panoya kopyalayabilirsiniz. Bu eklenti de faydalı olacaktır diye düşünüyorum. İşin uygulama tarafına geçelim. Tanımlarını yapıp geçeceğiz. Şurada lorem beş deyip işte hemen bunlara bir I D vereceğim ben. P değil de div'e çevirdim arkadaşlar. Daha iyi olacaktır göstermek açısından. Bir kere divlere standart olarak bir width height verelim. İşte elli piksel elli piksel olsun.
Her birine de I D bazlı renk atamaları yapıyor olacağız. Background color'la birlikte bir arka plan ataması yapalım. İlk öğrendiğimiz şey neydi? Renk isimleriydi. Şöyle blue verdim diyelim ki. Bunu geldim bir tarayıcıda açtım. Hatta şunlara gerek kalmadı. Şunları da sileceğim. Tamam, kutumuz geldi. Bu renk ismiyleydi. Box iki diyorum. Burada background color R G B dedikten sonra mesela yüz yirmi sekiz kafadan tamamen şu an atıyorum. Böyle bir renk verdiğim zaman Visual Studio Code zaten ön izlemeyle de bana bunu sunuyor. Tam griye denk getirmiş olduk bu değeri vererek. Kaydettim. Altına geldi. Box üç R G B'nin saydam halini yapalım. Yine background color'la birlikte R G B A diyorum. Burada da yüz yetmiş sekiz, elli sekiz, altmış beş diyelim. Yine kafadan attım. sıfır nokta beş ile bir saydamlık veriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde gözükecektir. Box dört. Burada da H S L'yi kullanabiliriz. İlk değerimiz bizim rengin aslında kendisiydi. Yani sıfır ila üç yüz altmış derece arasında bir renk alıyordu. iki yüz yetmiş verelim, örnek veriyorum. yüzde yüz doygunluk olsun. Açıklıkta mesela yüzde elli olsun. Böyle bir renkmiş örnek olarak. Yine şuraya geldiğiniz zaman bakın farklı varyasyonlarını da burada görmeniz mümkün. R G B hex'e çeviriyor. Tek tıkla bunu yapmanız mümkün. Hexadesimal karşılığını almak isteyebilirsiniz vesaire. Biz burada hangisini verdik? H S L'yi vermiş olduk. Şuna da beş diyorum. H S L A dedim. Burada da sıfır nokta hadi üç diyelim. Daha açık tonda bir şey görüntülenecektir. Opacity değeri verdiğim için. Son olarak hexadesimal değeri örneklendirebiliriz. Burada da şöyle yine kafadan atacağım. F F A A elli beş şeklinde bir şey verdim. Bu da turuncuya yakın bir şey oldu. Şöyle bir kısa yolu da var. Şunu açıklama satırı yapayım. Mesela burada iki tane F F var ya. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir tanım da mümkün. Birebir aynı rengi verecektir. Daha şunu da açayım. Ön izlemesini de görün. Bakın bunlar birebir aynı renkler. Ama bu daha bir kısa tanımı. İki tane F F va-, F F varsa tek F F'e düşürdüğünüz zaman da aynı kapıya çıkacaktır. Anlatacaklarım bu kadardı. Yeterince zaten renk konusu için uzun olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.